Ne alakası var?
Ceylin, defalarca izledim her kelimesini.
Hayır, benim babam gelecek. Niye benim yüreğimi ağzıma getiriyorsun ya?
Çok özür dilerim.
Ilgaz, Eren'e bir şey olmuş. Adam yaralı dedi yani çok kanaması varmış. Yaralıdır sadece ya. Yani yaralıdır inşallah. Kurtulacak. Yetişeceğiz. Ilgaz.
Efendim?
Hoş geldin.
Kutlama mı var?
Evet, babam gelecek diye içimde havai fişekler patlıyor.
Ben de bir bardak kapıp geleyim hemen.
Haklısın öfkende. Ben de çok sinirliyim. Gerçekten böyle kafalarını, yüzlerini falan duvarlara sürtesim var ama...
Bunun tek bir yolu var Ceylin. Yaptıklarının, seçimlerinin bedelini ödeyecekler.
Ilgaz, ya en azından babamın dönüşünü bekleseydim. Niye kriminalin önündeyiz şu an?
Baban o gemiye hiç binmemiş olabilir mi? Beni bir dinle. Dün ormanlık alanda bir ceset bulduk. Kimliği belirsiz, tanımak, teşhis etmek imkansız. Artık ama kıyafetleri var. Annenin, ablanın kayıp için geldiklerinde anlattıklarıyla uyumlu.
Tamam, duymak istemiyorum. Nerede? Nerede göster o zaman.
Tamam.
Tamam göster o zaman.
Tamam, dur.
Nerede göster?
Böyle olmaz, tamam bir dur sakin. Bak bana.
Hayır, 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 hayır. Ölmüş olamaz, ölmüş olamaz, ölmüş olamaz.